Sen ne yapıyorsun burada abi?
Bu ne cüret? Bana hesap sormaya mı geldin sen buraya?
Evet.
Hak ettiğin hisseleri sana vereceğim.
Oğlum biz Cihan Develioğlu'nu ziyarete geldik de.
Kusura bakmayın, göremeyeceksiniz. Oğlunuz hücre cezası almış.
Cihan iyi miymiş peki? Durumu nasılmış?
Hücrede olduğuna göre hayatta.
Metin, sırf Sıla şikayetinden vazgeçmesin diye, ona hisselerini vereceğini söyler. Metin'in niyeti Sıla'yı susturmak ve biraz daha cesaretlendirmek olacaktır. Ayrıca, Cihan'ı cezaevinde uzun bir süre tutabilmek çabası içinde, Metin'in duyarsızlığını fark eden Hançer, kocasını kendi çabaları ile kurtarmaya çalışacak. Siz de, Hançer, bir an önce Esma'ya ulaşmalı, bu oyunu bozmalı diyorsanız, bir beğeni yapabilirsiniz. Esma'ya göndereceği mektup ile, Esma Hançer'in Cihan'ın eşi olduğunu anladığı vakit, pişman olacak. Dizi analizleri için kanalımıza abone olmayı, değerli fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız.